Şimdi sizleri eğlenceli, bir o kadar da lezzetli bir açılışa götürüyoruz.
Mehmet Şef tezgaha geçti, kendi elleriyle servis yaptı.
Pilav istiyor musun?
Pilavsız olur mu şefim?
Şef tabağı nedir, nasıl hazırlanır?
İki tane de böyle yaprak attım.
Tamam. Oldu mu?
MasterChef Gamze'nin restoran açılışında neler yaşandı?
Gamze elendiğine çok üzüldüm çünkü Gamze'nin o lezzetlerini yiyemeyeceğiz bir daha diye.
Ekranların en çok izlenen yemek yarışması MasterChef sadece bir yarışmadan ibaret değil. MasterChef stüdyosunun kapısından geçen hemen herkes ya ünlü bir restoranda iş buluyor ya da kendi restoranını açıyor. Sergen köfteci açtı.
Böyle irmik yumurta falan koymuyoruz biz. Sadece ekmek, soğan, sarımsak, karabiber, tuz.
Aras dünya lezzetlerini restoranında buluşturdu.
Neler hissediyorsun?
Valla mutluyum. Şefleri memnun edebildiysek ne mutlu bize. Açıldık. Zaten biz bir aileyiz. Desteğe geldiler.
Barbaros'un hamburger dükkanı var.
Marulu genellikle marul kökünden kullanıyorum. Hem yeşilliğini koruyor hem de hafif bir şeker tadı veriyor.
Programın süresi biter, restoranlar saymakla bitmez. MasterChef mutfağından geçen bir isim daha kendi mekanını açtı. Gamze'nin restoran açılışına her zaman olduğu gibi MasterChef yapımcıları İrem Kanan ve Bilgin Arslan, şefler ve eski yarışmacılar katıldı. Danilo Şef mekana girer girmez doğruca mutfağı teftiş etti.
Hayırlı olsun. Çok güzel görünüyor.
Çok sağ olun şef.
Çok tatlı.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Mutfak teftişinden sonra da Mehmet Şef'le birlikte tezgahın arkasına geçti Somer Şef. Mehmet Şef elleriyle tabak hazırladı ekip arkadaşlarına.
Hangi yemeği?
Bakalım ne var burada?
Kuru mu?
Kuru, Ha, kurusuz olmaz.
Kuru var.
Ya.
Kuzu fırın var değil mi? Haşlama var.
Şef, haşlama.
Eda. Haşlama. Tavuk but. Hayırlı uğurlu olsun. İlk.
Esra sen, sen ver. Sen bana ver.
Tamam gel sen ver.
Yok yok şef buyurun.
Ya
Buyurun, buyurun şef.
Oğlum benim elimde yemek istemiyor musun?
Hayır, ben şey diyorum biraz kuru Gamze de ver.
Pilav istiyor musun?
Pilavsız olur mu şefim? Aç Ayıptır ya pilavsız
Pilavsız olmaz şef.
Pilav da vallahi dağılıyor ya. Üstüne.
Kuru ver ya.
Pilavın üstüne.
Evet.
Gel.
Etli mi? Oo bereketli. Vay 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 vay. Vay. Biraz su vereyim misin Mehmet? Ay, Vay vay tamam.
Adamsın.
Mehmet Şef aşçı tabağı hazırlıyor.
Aşçı tabağı nedir biliyor musun? Aşçı tabağı şudur. Şef tabağı da yani eskiden aşçı tabağıydı. Tezgahtaki her şeyden az az bak şimdi biraz kuru. Tamam mı? Mesela biraz hemen buradan tavuk koyuyoruz. Tavuk sote koyuyoruz. Ondan sonra şuradan biraz kuzu kürek alıyoruz. Keşkeyi de koyduk. Maşa nerede Gamze? Şimdi
Altı parça oldu. Şefim altı parça oldu.
iki tane de böyle yaprak attım.
Tamam. Oldu mu?
Afiyetler olsun.
Aşçı tabağı bu.
Kurutulmuş.
Ha bir tane de kurutulmuştan koyayım.
Tabii.
Abi buna aşçı tabağı derler.
Aşçı tabağı.
Bak aşçı tabağı budur.
Mehmet Şef'i tezgahın arkasında gören yarışmacılar elinden yemek yemek için sıraya girdi.
Mehmet Şef kendi mekanı gibi servis yaptı açılışta. Çünkü öğrencilerinin restoran açması göğsünü kabartıyordu.
Söyleyeyim yani bizim zaten şimdi programdan çıkan bütün öğrencilerimizin yaptıkları işlerle gurur duyuyoruz. Şu anda da programdan çıkan arkadaşlarımızın hepsi dükkan açtılar ve hepsi çok başarılılar. Vallahi her hafta bir öğrencimizin açılışına gidiyoruz. Ee, bu kez de Gamze aslında benim de çok yakın olduğum bir işi yapıyor.
Evet.
Yani ben de esnaf lokantasına geliyorum biliyorsun. Ve bu işte e, çok güzel, çok keyifli. Allah utandırmasın. Ondan sonra incik var, haşlama var, iç pilav var.
Haşlama. İç pilav.
Burada bir krep yapmış böyle değişiklik olsun diye.
Krep sarma. Evet şef.
Ya burada Arnavut ciğeri var.
Keşkekler.
Bak zeytinyağlı dolma, kadın budu köfte, bir tane de içli köfte yiyelim şöyle.
Afiyet olsun şef.
Eline koluna sağlık.
Gamze Tosun restoran hayalini MasterChef'te yarışırken de dile getirmişti. O hayaller şimdi gerçeğe dönüşüyordu.
Esnaf, esnaf lokantaları her zaman zaten zengin bir mutfağa sahip şefim, biliyorsunuz. Tabii ki bu, bugün açılışa özel yemeklerimiz var ama gördüğünüz bütün yemeklerde her zaman lokantamızda olacak olan yiyenlerin lezzetli yemekler yiyebileceği bir yemek menüsü hazırladık.
Eski arkadaşları da Gamze'yi mutlu gününde yalnız bırakmadı.
Gamze ablanın zaten el lezzetini herkes biliyor, hepimiz biliyoruz. Ee, yarışmadayken de bize elleriyle kahvaltı hazırlamıştı, yemekler yapmışlığı vardır. Çok böyle yemek yapmayı, yemeği yedirmeyi çok seven bir insan.
Açılışı MasterChef ekibi ve Arnavutköy Belediye Başkanı Haşim Baltacı birlikte yaptı.
Gamze elendiğine çok üzüldüm çünkü Gamze'nin o lezzetlerini yiyemeyeceğiz bir daha diye. Allah'tan Gamze'nin başka fikirleri var ki e, gayet güzel bir şekilde artık Gamze'nin lezzetlerini hem biz hem de sizler buraya gelen değerli misafirler tadabileceksiniz. Gamze'ye, eşine ve tüm ailesine ve tüm çalışanlarına şimdiden tebrikler.
Danilo Şef eski öğrencisi Gamze'ye övgüler yağdırdı.
Biz de şey ya çok mutluyuz çünkü özellikle Gamze gibi bir yarışmacımız hep söylediği şey lezzet yani. Ya öyle bir yetenek var ya, öyle bir e, her şey dokunabilecek bir şey lezzetlendirebiliyor yani.
İtalya'da da böyle e, esnaf lokantaları var mı?
Vallahi abi şey mi, böyle bir pilav satan mı abi? <laughs> Ya karnıyarık mı olan? <laughs> Keşke olsa diyorum yani.
İşkembe var.
<laughs> Not işkembe var yani.
Arkadaşımız Ayhan Oral, Somer Şef'in açılıştaki sözlerini hatırlatıyor Danilo Şef'e.
E, yemeklerini özleyeceğiz dedi. Siz de aynı fikirde misiniz?
E abi Somer Şef yemek hep özlüyor zaten yani. Ya genel olarak da bir alt, deney altyapısı olarak da özlüyor zaten yani. Ama buradaki kanal yakın olduğu için iyi kaçırdın ki biz de sık sık burada kaçabiliriz yani.
Ben havalimanına giderken gelirken diyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Somer Şef'i elinde lokmayla yakalıyoruz. Belli ki özlem gideriyor Gamze'nin yemekleriyle.
Ki yemeklerini özleyeceğiz. Elenmesinden dolayı üzüldüm. Ee, Danilo da dedi ki o zaten dedi altyapı var dedi. Bütün yemekleri özlüyor.
Hemen kızıştırıyorsun Ayhan'a. Ya tabii bütün öğrencilerimiz bizim için aynı ama Bencilce bir şekilde ben Gamze'nin elenmesine çok üzüldüm. Çünkü çok lezzetli yemek yapıyor. Ve de benim çok özlediğim yemekleri yapıyor. Sakatatlar olsun, ev yemekleri olsun. O yüzden o kadar mutluyum ki Gamze'nin burayı açmasından. Bundan sonra her havaalanına gittiğimizde mutlaka buraya uğrayacağım.
Giderken sağda, gelirken
Evet, evet, evet. Bundan sonra artık havaalanı yolunda aktarmalı uçacağız.
İşin şakası bir yana Somer Şef de MasterChef ailesinin her geçen gün büyüyüp gelişmesinden oldukça memnun.
Biz öğrencilerimizi yetiştiriyoruz.
kaliteli şefler değil mi?
Onlar da aynen bizden öğrendiklerini, kendi öğrendiklerini e, geliştirip mekanlarını açıyorlar. Hem ekonomiye katkı sağlıyorlar hem de onlar da kendi öğrencilerini yetiştiriyor. Böylece gittikçe büyüyen kocaman bir aile oluyoruz.
Açılışa bölge halkı yoğun ilgi gösterdi. Ekranlarda izledikleri şefleri kanlı canlı karşısında gören Arnavutköy halkı şeflerle bol bol fotoğraf çektirdi.